Merhaba, iyi günler. on üç Mayıs iki bin yirmi dört. Harika bir gün. Saat beşte Osman Sirkeci ve Kamuran Elbeyoğlu'nun iki tane akademisyen, iki tane güzel profesör, değerli insan nikah törenlerine katıldım. Hak ettik mi biliyorsunuz yani. Hak ettiğim başarılarımı hepsini göğsümü gere gere gösteririm. Ömür boyu mutluluklar, başarılar diliyorum. Burada benim sevdiğim boncuk da var. Uçuç böceği. Onu da her zaman burada görebilirsiniz. Çünkü biz e, bahçemizde zehir, zirai ilaç kullanmıyoruz. Onun için biz de ben her gün bunları bir tane canlısını, iki tane canlısını görüyorum. Bunlar yararlı bir e, hayvandır. Diğer zararlı küçük hayvanları yiyorlar. Sabahleyin Seferihisar e, Belediyesi'nin zabıta müdürlüğüne gittim. on sekizinde tohum takas şenliği var. Orada bir masa istiyorum. E, su kabağı, e, Antakya beyaz kabak, Adapazarı'nın kırmızı kabağı, e, Sakız adasından, atalarımızdan gelme sakız tohumu, sakız bakla tohumu ve e, kavun ve acur. Kendim bir masada böyle ücretsiz vermek istiyorum katılımcılara ve kitabımı da bu tarafa koymak istiyorum. Dediler ki bana senin tohumun şey değil, standart mı değil dediler, bir şey değil yani. Bir şey değilmiş benim tohumum. Bu takas festivaline nasıl geldik biz? Bu ka-, e, kapitalist, emperyalist sistem dünyada ve Türkiye'de tekelci bir anlayışla tarımı ele geçirip tohumlarını da takdim ederek ve bu tohumların bazı e, özellikleriyle genetiğinle oynanmış olarak, hastalık yaparak ve ilaç satarak ilerleyen bir sistemdi. Ve hala öyledir. Buna karşılık Türkiye'de bir taban hareketi oluştu. Kendiliğinden dediler ki bizim sandıklarda tohumlarımız var, analarımızın, nenelerimizin, babalarımızın, dedelerimizin. Kenarda köşede kayanın dibinde şurada burada bir iki tohum var. Onlarla bu onurlu bir mücadeleyle takas festivalleri, takas şenlikleri başladı. Şimdi takas festivali bir bürokrasiye uğramış gibi görünüyor. Hani yaparız yavrum, sen de gel gibi. Öyle bir hava yok. Öyle uyuyanlar uyuma hakkını kullanabilirler. Uyuyan değerli insanlar, dünyadaki uyuyan insanlar, uykuyu seven insanlara söyleyecek bir sözümüz yok, saygı duyuyoruz. Bak şapkada var. Esas duruş. Tamam, onlar uyuyabilir. Biz mi uyuyanlara saygı duyuyoruz? Biz uyuyanlarla işimiz olmaz. Öyle üç kuruşa beş köfte yok.
Biz bir belediye bizim mücadelemize sahip çıkarsa memnun oluruz. Tut ki belediye bizim mücadelemize sahip çıkmadı. Biz kendimiz örgütlenerek kendi tohum takas şenliklerimizi yaparız. Biz el altından da olsa o tohumları birbirimize ulaştırırız. Öyle üç kuruşa beş köfte dönemi kapandı. Türkiye'de deve güreşleri. Nereden geldik? Deveden. Türkler Avustralya tarihine ilk defa deveyi götüren insanlardır. Yüz kusur sene önce. Avustralya tarihini incelediğiniz zaman Türklerin Avustralya kıtasına, Avustralya adasına, belirli adalara deve götürdüklerini göreceksiniz. Ben bunları okuyarak öğrendim. Siz de okuyacaksınız, biz de okuyacağız. Okumanın yaşı yok. Bak ne diyor? Kültürel bir mirasın coğrafyası Türkiye'de deve güreşleri. Vedat Çalışkan. Evet, deveye bak. Mustafa Kemal Atatürk'e bak. Asya develeri, Afrika develeri. Evet, develerle üzerine de dünya kadar kitap okudum. Hala okumak isterim. Deveden geçen hastalıklar da var ayrıca. Onları da veteriner dostlarımız, arkadaşlarımız anlatsınlar yani. Şurada ince bir ayrıntı var da onca onu okuyayım. Yani e, sonra da kapaktan okumak isterim yine. Bu değerli insan e, Vedat Çalışkan şöyle demiş yani. Bu kitabı çalışma süresince gösterdikleri fedakarlık ve anlayış nedeniyle sevgili eşim Sevda ile sevgili oğlum Erinç'e armağan ediyorum. İşte. Yani bunu evdeki tangırtıyı tıngırtıyı bilenler bilir yani. Bir kitap hazırlarken bizim evde de çok şamat oluyor. Artık o şamataları bazen duymuyorum yani. Selçuk Belediyesi Selçuk Efes Kent Belleği Yayınları. Ee, Selçuk ve Efes, Ayasuluk, Ay. Ay ve su. Bak. Şifreye bakın. Bak sakin. Ay ve su. Tam Şaman ilçesi. Selçuk. Tarihine bak. Ay ve su. İki tane kelime birleşiyor. Evet, Aleviliğin, Bektaşiliğin, Şamanlığın dünyadaki en önemli merkezlerden bir tanesi Selçuk'tur. Işık insanlarının, yeşil adamların, yeşil insanların daha hepsi böyle parça parça orada. Günü geldi mi sohbet edeceğiz, anlatacağız elimizden geldiğince. Ben de öğreneceğim. Çünkü öğrenmenin yaşı yok. Batı Anadolu'nun belirli bölümlerinde geleneksel bir kış şenliği olarak büyük ilgi gören deve güreşleri, Türk kültürünün renklerini Anadolu'ya ve günümüze taşıyan önemli bir kültürel mirastır. Deve güreşleri yerel ve bölgesel ölçekte sağladığı kültürel, sosyal ve ekonomik yararların yanı sıra ülke turizmine ve tanıtımına da önemli katkıda bulunmaktadır. Kitap, deve güreşlerinin güncel bir envanteri olmasının yanında deve güreşi organizasyonlarının Anadolu'daki tarihsel ve mekansal gelişimine de açıklık getirmektedir.
Araştırma ayrıca deve güreşleriyle bağlantılı mekansal, ekonomik, kültürel ilişki ve etkileşimlerin de yaşandığı, deve güreşleri kültürünün yaşatıldığı belli bir kültürel çevrenin varlığını da ortaya çıkarmaktadır. Hazırlanan çalışma deve güreşlerini ulusal ölçekte ele alacak planlamalar ve düzenlemeler için sunduğu öneriler yoluyla yararlı olacağının umudunu taşıyor. Ancak her şeyden önce bu kültürel mirasının başarılı bir şekilde geleceğe taşınması için ulusal ölçekte hikaye, hikame, himaye, evet, himaye edilmesi ve kültürel bir değer olarak kaydedilmesi gerekli görünüyor. Evet. Şimdi bu akademisyenler, bu değerli insanlar, bu kitap yazarlarına yani benim aramda tabii yani bir ufak farklılık var yani. Ben çarşı esnafıyım. Yani dedelerim çarşıdan yetişti esnaf. Onun için bu akademisyen insanlar e, teknik bir dil kullanırlar ve bazen e, doğal olarak aşağıya doğru inip de o bölgede bulunmazlar yani. Yani nerede bulunmazlar? Şimdi binlerce kitap okuyabilirsin ama o deve niye e, güreşiyor? Onun sorusunun cevabını sorduğun zaman ortaya gerçek çıkar. Deve güreşleri genellikle Ocak Şubat'ta olur. Ocak'ta dişiler kızışır. Dişiler kızışınca erkekler cinsel ilişki olarak erkekliklerini hatırlarlar ve saldırgan olurlar. Saldırgan olunca bunları insanlar böyle şey yoluyla, turizm yoluyla, böyle işte bir mücadele yoluyla orada Ocak Şubat ayında ağızları köpürür azgınlıktan. Orada güreştirirler. Sonra halatlarla, urganlarla onları ayırırlar ve ağzına şey koyarlar, file, birbirini ısırmasın diye. Çünkü o artık gözü dönmüş bir erkektir. Öteki de zaten e, o dişinin verdiği kokudan dolayı, burnundan giden kokudan dolayı o da e, saldırganlaşır, saldır, azgınlaşır, saldırgan olur ve saldırır zaten, ısırır da yani. Onun için işte burada biz onları böyle insanlar fazla öğrenmesin, bilmesin diye öyle görüntü yapıyoruz, öyle bir şey yapıyoruz. Bir güzellik yapılıyor. Yani bazı boğa güreşleri İspanya'da Hayvan Hakları Derneği tarafından yasaklanıyor. Ama bu deve güreşleri, köpek güreşleri gibi yaralayıcı değil yani. Yani onun için bir de çocuklar ve gençler artık e, katır, eşek, e, at, beygir, deve, giderek inek falan hiç görmüyor yani. Özellikle Almanya'da bir araştırma yapılmış. E, yüzde doksanın üstündeki çocuklar süt nereden gelir sorusuna E, süpermarketten gelir cevabını vermişler. Yüzde on gibi o arada cıvız bir şey inekten gelir işaretlemiş. Türkiye'de de aynı. Onun için bu tür hayvani ilişkilerde bu bir şey sayılmaz yani. Köpek güreşlerinin hepsine karşıyım. Horoz güreşlerinin hepsine karşıyım. Ama deve güreşleri biraz daha görüntüye, görsele hitap ediyor yani. Çünkü ustalar çok usta. Halatlarla zaten ısırmadan birbirini ayırıyorlar. Bir de ısırma oranı yok çünkü ağzında şey var. File var yani. Böyle görüntüsü güzel. Bir de ödül veriyorlar. Bugün bir hayvan yetiştirmek saman anlamında ve yem anlamında ve hizmet anlamında, elektrik, su anlamında, dam anlamında çok ağır. Yani o da devecilere de oradan bir ufak para veriliyor. Yani ben e, birincisi e, köpek güreşlerine karşıyım. İkincisi horoz güreşlerine karşıyım. Ama deve güreşlerinin olmasını savunuyorum. Boğalar da çok tehlikeli. Evet. Yani bir şeyi savunurken bir şeyi niye savunduğumuzu, savunmadığımızı da bileceğiz yani. Ne konuştuğumuzu bilmek zorundayız. Evet. Birdenbire uyanmak. Profesör Hüseyin Uysal. Evet. Toplum, emekliler çok güzel uyandı yani. Emekliler harika uyandı. Değerli arkadaşlarım. Uyanmayanlar için de horultu hapı çıktı zaten. Yani hor horullayabilirler. Birdenbire uyanmak. Profesör Doktor Hüseyin Uysal. Evet, şöyle bir okuyalım bakalım. Bu kitap. Bak ne kadar güzel. Bu kitap. İnsanlar uykudadır. Ölünce uyanırlar. Ve ölmeden önce ölün. Yani bir an önce uyanın uyarısını işiten ve birdenbire uyanmak isteyenler için kaleme almıştır. Bu nedenle bu kitap insan nedir? Uykudan uyanmak ne demektir? Günümüz şartlarında birdenbire uyanmak nasıl olacaktır gibi sorulara cevap bulacaksınız. Tüm insanlığın uyanmasına katkıda bulunacak, insanların sevgi, saygı, hoşgörü, mutluluk ve huzur içerisinde yaşamalarını sağlayacak ortak bir bilinç ve kültür altyapısını oluşturmak düşüncesiyle hazırlanan bu kitapta farkındalığınızı arttıracak birçok konuyu bulacaksınız. Bak şeye bak. Kazlar köpeği sıkıştırıyor. Geleceğimizin yapılandırılmasında kendini bilen, içinde bulunduğu toplumda birlikteliği ve farkındalığı en üst düzeyde yaşayan, sorumluluklarını akılcı, insancıl, demokratik ve uzlaşmacı bir yaklaşımla en güzel bir şekilde yerine getirebilen, kendine güvenen, yaşama mutluluğunu içinde bulunan ve bu özelliklerini diğer insanlara da yansıtabilen, dünyada olup biten olayların birbirleriyle bağlantılarının farkında olan, Toplumda huzursuzluk çıkarmaya çalışan kişi ve topluluklardan hiç etkilenmeden evrensel prensipler çerçevesinde özgürce düşünebilen, düşüncelerini medeni ölçüler içerisinde diğer kişi ve topluluklar ile paylaşabilen, gerektiğinde toplumun çıkarları için kendi çıkarlarını ikinci plana atabilme cesaretini ve fedakarlığını gösterebilen samimi ve dürüst bireylere gereksinim vardır. Evet, huzurlu bir kelime. Aferin. Az da olsa kendi özüne yönelen insanların her zaman mutlu ve huzurlu bir şekilde hayat sürdükleri bilinmektedir. Dileğimiz kendini bilenlerin ve bu güzellikleri yaşayanların sayısının artmasıdır. Evet. Şimdi burada e, toplumsal mücadele veriyoruz diye özellikle bin dokuz yüz altmışlarda yetmişlerde yetki verilmeyen Türkiye işçi sınıfı, Türkiye köylüleri, Türkiye halkı için devrimci hareket canlarını seve seve verdi. Evet. İnsanlar miting yaptı, insanlar dayak yedi, insanlar yaralandı, insanlar öldü ve sıkı yönetimde yargılandılar, acı çektiler, e, hayatları, evlilikleri e, bozuldu, iş dünyaları bozuldu. Kim için? Halk için. Şimdi geldik iki bin yirmi dört yılına. Cep telefonu herkesin cebinde, elektrik herkesin evinde. Çünkü ben doğduğumda zaten elektrik de yoktu, musluktan akan su da yoktu yani. Yol da yoktu. Evet. Şimdi yolumuz var bir, suyumuz var iki, elektriğimiz var üç, bilgisayarımız var dört, e, cep telefonumuz, internetimiz var beş. Şimdi bundan sonra her arkadaş, her beyefendi kendisi için mücadele edecek. Akıllı, akıllı mücadele edecek. Yok ben mücadele etmiyorum derse gidecek yövmeci tutacak. Evet, yövmeci tutacak. Madem her şey para. Evet. Yüz yıllık terane. Bu kadar tesadüf ancak filmlerde olur. Taha Ün. Evet. Bu kitapta ilginç bir kitap. Ok, alınıp okunması lazım, yargılanması lazım, e, tartışılması lazım, üstüne kitaplar yazılması lazım. Bazı kitaplar çok doğurgandır, çok üretkendir. Eline alırsın, aldığından itibaren hemen birkaç tane kitaba o kitap şeydir, hazırlıklıdır yani, üretir. Bu Kosmos, Die Vögel Europas. Evet, kuşla ilgili bir kitap. Bu benim müşterilerimin Dalyan'da, Köyceğiz'de bana hediye ettikleri kitaplar. Evet, kuş gözlemi. Ben kuşlar için geldim, şey yaptım, e, dut ağacı diktim, üstü dut dolu. Çünkü kuş yok artık. Bir tane de ağaç diktim büyük, selvi, böyle o büyüyecek, görmek isterim onu. Şöyle on sekiz yirmi metre, on beş metre olduğunu, onu da yuva için diktim yani. Kuşlar yuva yapsın diye. Sansara gelinceye karşı onun beline saracağım ileride. Yukarıda kuş yapsın. Bir de yazı yazacağım şey için. Leylek için galvaniz direkten böyle bir leylek şeyi yapmayı düşünüyorum. E, yuvası birkaç tane. Bir de kendi paramla başladım. Arkadaşlarımın desteğiyle keklik için e, kümese.
Keklik için kümesi. Şu an Çatalca'da üç türlü kırlangıç var. Yani bir ebabil dediğimiz köprü altlarına yuva yapan böyle e, ciz ciz diye geçen bir kuş vardır. Akşamüstü geçer o. Bu şekilde yani C'ye benzer bedeni. O bir de normal e, kırlangıç var. E, şeyli, sarılı. Bir de normal kır, kırlangıç var, beyazlı, siyah beyazlı. Evet, gün geldi mi bunlardan da konuşuruz yani. Yani bu, bu, bunlar nasıl ayrılıyor? Dürbünle yani bakarken buradaki şeylerinden yaz, yaz kuşlarınla aynı kuşun yazın e, ve kışın renkleri farklıdır yani. İşte burada gösteriliyor. Tonları farklıdır. Öyle bakacağız yani. Arı kuşları özellikle arıcılar için, yırtıcılar. Evet. Bugünlerde arı kuşları e, şey Mayıs ve Haziran, sonra da Eylül ve Ekim dönüş. Bu dayımla birlikte mizah malzemeleri. Babür Çağlayan. Evet. Değerli dayılar, değerli amcalar, yeğenlerinize sahip çıkın. Onların cebinde e, para olmayabilir. Bir kitap için, bir şiir için, bir öykü için yanınıza gelmiştir. Onurlu insanlar söyleyemezler. Siz dayı olarak, amca olarak, hatta dede olarak sahip çıkın. Ya şurada benim birikmiş biraz param vardı. Yani lüzumsuz bir para kenara koymuştum kara günler için falan filan. Ama sen baktın matbaa heyecanı var sende, kitap bastıracaksın. Ben de sana bir kitap için katkıda bulunayım deyin. Demenizi rica ederim. Yani. Bak yeğenler ne üretiyor. Bak, dayım diyor bak şurada. Ben de dayımları çok severim. Anneannem her zaman söylerdi. Allah rahmet eylesin. yüz üç yaşında öldü. Hadiye İzgin, Asil hanımefendi. Dayınlarını çok seversin. Ben Nedim derdi, dayılarımı çok severim derdi. Bak bu dayılarımı severim nereye gidiyor? Normal iki yüz yılı kapsıyor. Benim dayılarımdan anneannemin dayılarına ne yapıyor? iki yüz, iki yüz on yıl yapıyor. Ne yazmış? Sayın Nedim Yaşar Gürsoy'a ufuklar kadar mutluluklar dileklerimle yirmi altı sıfır dört iki bin sekiz Babür Çağlayan. Demiş? Ufuklar kadar mutluluklar. Sonsuzun bir e, edebiyatçı olarak anlatım şekline bakalım. Aferin. Büyü. Hadi bakalım. Bir güzellik yapalım. Çözemedim düğümü. Bulamadım yönümü. Göremedim önümü. Bilmem ki ne edeyim. Büyü mü yaptırayım, büyü mü çözdüreyim? Varamadım aklıma.
Ulaşamadım saklıma. Bol verin talkıma. Bilmem ki ne edeyim. Büyü mü yaptırayım, büyü mü çözdüreyim? Yaşamadım sevdayı. İyi kötü dünyayı. Yani akla karayı. Bilmem ki ne edeyim. Büyü mü yaptırayım, büyü mü çözdüreyim? Atamadım adımı. Alamadım tadını. Bu kısmetsiz talihin anayı, avradını. Bilmem ki ne edeyim. Büyü mü yaptırayım, büyü mü çözdüreyim? Güzel, harika, dengeli bir şiir. Bela. Tut ki güç, bela tutuldum. Bu bela duygumu sundum. Sevdada öyle yoksuldum. Aradım, belamı buldum. Bir çocuk kadar masumdum. Bir anne kadar tutkundum. Hep güzellikten yoksundum. Sonuçta belamı buldum. Sanki bir hatasız kuldum. Başka çamurla yoğruldum. Sadece anlayış umdum. Hak ettim, belamı buldum. Şairin dünyaya bakış açısı. Kulaklar. Kulaklar, bana nereden hoşlandığımı soruyorsun. Şaşırma ama ben senin kulaklarından hoşlanıyorum. Ne badem gözler, ne sırma saçlar, ne kor dudaklar, ne selvi boy. Ben o minnacık kulaklarının yumuşacık memelerine bayılıyorum. Oy anam oy. Mantıkla ilgili bir dörtlük var burada. Bana beni sevdiğini, ona onu sevdiğini söylüyorsun. Bir tanem, dikkat et bir tanem, çelişkiye düşüyorsun. İçin, niçin? Küçükken önce annemi sevdim. Bana en yakın olduğu, beni en çok sevdiği için. Sonra ninemi sevdim. Her gece usanmaksızın heyecanlı masallar anlattığı için. Şüphesiz babamı da sevdim. Beni çocukluktan alıp olgun dolgun delikanlı yaptığı için. İnanır mısınız? Kim Novak'ı, Mehmet'i de sevdim. Beyaz perdeden de olsa bana baygın, dalgın baktığı için. En sonunda seni sevdim. Hem de hepsinden fazla. Ancak bir türlü bilemedim niçin.
Bir akşam neneme sarılmışım böyle uyuyorum. Şu şekilde unutmuyorum böyle. E, fareler buradan kulağımı yemiş böyle kulağımı böyle üstünü ve e, elimin üstünü yemiş. Elimin. Nenem kalk dedi, Nedim kalk. Kanamış tabii. Kanamış. Meğerse fareler önce hohlarmış sonra yermiş yani. Uyuşturucuya alışkın hayvanlar. Sonra yiyor. Ben uyku yorgunluğuna, uyku sersemliğine, uyku yoğunluğuna uyanmamışım bile. Nenem kalktı. O zaman on iki numara gaz lambası var. Onda kalın fitili var böyle. Kafayı hemen çıkardı. Onu kısıp da yatıyoruz ya böyle. Hemen onu açtı ışığını. Ondan sonra açtı gaz lambasını. Gaz lambasının fitili çıktı şöyle şu kadar. Beyaz kırmızı yollu fitil. Hemen benim elimin üstüne bastı gaz yağını ve kulağıma bastı. Evet. Nerelerden geldik? Buralardan geldik. Bunu arkadaşıma anlattım. Yıllar sonra da bana bir gün dedi ki aman dedim kuduz olmayasın dedi. Hiç bilimsel bir cevap bile değil yani. Kuduzun bir hamilelik, bir doğum, bir yumurtlama dönemi var. Köpek seni ısırır ya da kedi seni ısırır, kuduz bir tilki ısırır. Onun bedende bir geçme süresi var etten sonra, dişteki salyadan sonra. Hiç bilimsel olmayan bir cevap işte. Bilimsel olsaydı bugünlerde böyle şekillenmezdi herhalde yani. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içinde kalın. Sağ olun.